Birinci soru. Rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı A7B ve 2BA doğal sayılarından biri 5'e, diğeri ise 9'a tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi şuraya A, 7, B, 2, B, A. Şimdi şurası 5 için, diğer kısımda 9 için bakalım. Şimdi 5'e bölmesi için 0 veya 5 olması gerekiyor. 0, 5 yazdığımda 9'a bölmesi için 7, toplamı 9 oldu. 5, 2, 7, 2 daha 9. Şimdi şuradan A yerine 7 ve 2 yazılır. Şimdi 770 olsa rakamları birbirinden farklı dediği için sağlamaz. O zaman şu kısım siliniyor. 275 burayı sağlar. 252 burayı sağlamaz. O zaman şu diğer değer de siliniyor. O zaman 5 ile 9'un yazdığım yerleri değiştireyim. Yani şurası 9'a göre, burası 5'e göre. Şimdi şuraları silelim. Şimdi 5 için baktığımda 0 ve 5 yazılır. A yerine 0 veya 5'e göre bakmam gerekiyor. Şimdi 0 buraya gelmiyor. O zaman 0 yazdığımı silerim. Şimdi 7, 5, 12, 12, 6 yazdım. Yani 576 olur. B yerine 6 yazmıştım. 265 olur. İki durumda da sağlar. O zaman A yerine 5 yazmam gerekiyor. B yerine 6 yazmam gerekiyor. Topladım 11. İkinci soru. 3 basamaklı A, B, B ve A, B, A doğal sayılarından biri 11, diğeri ise 15 ile tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi sırayla şöyle A, B, B için işte 11'e bölünsün bu taraf. A, B, A 5 ve 3'e bölünsün. Şimdi 5 için 0'a 5 gelme durumu ama yüzler basamağına 0 yazılsa 3 basamaklı olmuyor. Şimdi o zaman A yerine 5 yazmam gerekiyor. Sonra şimdi şuraya baktığımda artı, eksi, artı şeklinde gittiğimde işte B'ler gider, sadece 5 gelir. O da 11'in bir katı gelmiyor. Demek ki o zaman burası 11 değil, burası 15. Bu taraf 11 olması gerekiyor. Şurayı silelim.
Şimdi ABB 5 ve 3'e bölünsün. ABA da 11'in katı olsun. Şimdi şuraya baktığımda B yerine 0 yazılabilir ve 5'e 5 yazılabilir. Şimdi 0 yazılsa 3 için A yerine 6 yazabilirim veya 9 yazabilirim 0 için baktığımda. 5, 10 işte 5, 10 şuraya işte 2 yazsam 12, 5, 10, 15 olsa olur. Sonra 3 artırdım. 3 artır yine 8 yazılabilir. Şimdi şuraya baktığımda artı, eksi, artı. Yani 2A eksi B. Şimdi A yerine ben şu sıfırlara göre yazsam, B yerine 0 yazdığımda, A yerine 6 yazdığımda 12 olmaz. Ya da işte 9 yazsam 18 çıkarttığımda yine olmaz. Yani şu ilk kısım şurayı sağlatmıyor. B yerine 5 yazdığımda yani 2A eksi 5. Bu 11'in bir katı olması gerekiyor. Şimdi A yerine 2 yazsam 4 olmaz. 5 yazsam 5 kere 2 10 olmadı. 8 yazsam 16, 11 olur. O zaman A yerine 8 yazmam gerekiyor. Demek ki A yerine 8, B yerine de 5 yazmam gerekiyor. Bunları topladığımda 13. Üçüncü soru. İki basamaklı AB doğal sayısı 3 ile. Demek ki yani A artı B 3'ün katı. Bu sayının bir fazlası. Yani AB sayısının bir fazlası. Bu da 4'ün katı oluyor. İşte AB sayısına bu sefer 2 eklediğimde bu da 5 ile tam bölünüyor. Yani şöyle ok olarak gösterelim karışmasın. Bu 5 ile tam bölünüyor. Şimdi şurası demek ki birler basamağı ya 0 ya da 5 gelme durumuna göre bakalım. Şimdi şuraya 3 yazsam işte 5 olur. 8 yazsam birler basamağı 0 olur. İşte şu artık A değerleri burada fark etmiyor ama şuraya bakalım artık. B yerine 3 yazdım veya 8 yazdım. Şimdi 13 olsa 1 eklesem gelmez. 23 olsa 24 burayı sağlar ama 2'ye 3 değerlerinin aynı zamanda toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Şuraya o zaman şimdi B değeri burada 3'tü. A değeri buradan 6 alması gerekiyor. 6 alırsa buradan 63, 1 ekledim 64. 4'ün bir katı geldi. O zaman A yerine demek ki 6, B yerine de 3 yazmam gerekiyor. Bunları da topladım 9.
Dördüncü soru. Bir doğal sayının 3 ile bölümünden kalan sayı ile 5 ile bölümünden kalan sayının toplamına o doğal sayının kodu denir. 3 basamaklı A5A doğal sayısının kodu 5 olduğuna göre alınabileceği farklı değerlerin toplamı. Şimdi şuraya baktığımda hem 3 hem de 5 için bakalım. A5 A sayısı A5 A sayısı için. Şimdi 1 yazsam kalan buradan 1 gelir. 1 yazsam 1 yazsam 5, 6, 7, 7, 3'e böldüm. Kalan 1 geldi. 1 değeri sağlamadı. Sonra işte 2 yazsan <clears throat> kalan 2 olur. 2 yazdın, 2 yazdın. 5, 7, 9 tam bölünür o zaman 2 değeri için sağlanmadı burası. İşte 3 yazsan kalan 3 olur. 3 yazsan, 3 yazsan 5, 8, 10, 11. Topladım 2, 3'e böldüm. Kalan 2 geldi. Topladım. Evet, kalan 5 oldu. Sonra 4 yazdım. Kalan 4 olur. 4 yazdım. 4 yazdım. 5, 4, 9. 4, 3'e böldüm. Kalan 1. Kalanları topladım. 5 oldu. Evet, sağlar. Şimdi o zaman diğer kısımda 5 eklenmiş halidir. 5'e 3 ekle 8. 5'e 4 ekle 9. Şimdi o zaman otomatik olarak baktığında işte 8'i 5'e böldün. Kalan 4 gelir. Buradan kalanın 1 gelmesi gerekiyor. A yerine 8 yazmıştık. 8 yazdın 16, 21 topladın 3'e böldün. Tam bölünür. O zaman 8 değeri demek ki sağlamaz. 8 değeri şuradan ötürü sağlamaz. 9 için bakalım. 9 bu tarafı sağlar zaten. Şuradan 9 yazdığımda 3'e tam bölünür. 5 kalır. 3'e böldüm. 2 kalanı geldi. Buradan da 9 yazdığımda 4 gelmişti. O zaman bu değerde 9 değeri de sağlamaz burayı. O zaman sadece 4 ve 3. 4 ve 3. Bu da 7. Beşinci soru. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A, B, C, C, A, B ve B, C, A 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 4, 5, 6 ile tam bölünmektedir. Buna göre A, B, C'nin toplamı. Şimdi 4, şurası 4, 5 ve 6 için. Şimdi A, B, C değeri, C, A, B değeri ve B, C, A'nın değeri. Şimdi şuradan 0 alamaz ve birbirinden farklı diyor. Şimdi şu 4, şurası 5 için, şurası 6 için. Bu aynı zamanda 3 ve 2'ye bölmesi gerekiyor. Şimdi o zaman B yerine kesin 5 yazmam gerekiyor. Çünkü burası 5'e bölmesi için birler basamağına bakıyordum. B o zaman kesin 5'tir.
Şimdi şuraya baktığımda o zaman 2 yazsam 5'i 4'e böldüm 1, 12. 6 yazsam 16 olur. Yani C yerine o zaman 2 ve 6 yazabilirim. 2 veya 6 yazabilirim. Şimdi A değeri için şimdi şurası 3'e göre bakarsam şimdi 5 2 daha 7. 2 daha eklesem 9 olur. Sonra 12'ye tamamlamam gerekiyor. 5 7 5 eklerim. Şimdi 2 3 arttırdım 5 3 arttırdım 8. Sonra 6 10 11 1 ekledim 12. Sonra 15'e çıkmam gerekiyor. 6 10 11 4 ekledim. Sonra 3 ekle tekrar 7. Demek ki bu değerleri alabilir. Şimdi şuraya baktığımda şimdi şuradan 2 2 birbirinden farklı dediği için alamam. Sonra 5 değerini de alamam. Birbirinden farklı diyor. 8 alabilirim. 1'i alamam. Çünkü 2'ye bölmesi gerekiyor. Yani birler basamağı çift olması gerekiyor. 7'yi de buradan alamam o zaman. A yerine 8 veya 4 değeri gelebilir. Yani 5 ve 2 için 8. 5 ve 6 için 4. 5 ve 6 için 4 değeri gelebilir. Ve bunları topladığında 8, 10, 15. Şu diğerini de alsan 6, 4 daha 10, 15. Yani her türlü toplamları 15 geliyor. 6. soru. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A, B, C, A, C, B ve B, A, C 3 basamaklı doğal sayılardan ikisi 5 ile biri 12 ile tam bölünmektedir. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi baktığımda şimdi diyelim ki şu ikisi 5'e bölünse şimdi 0'ı alamaz. O zaman 5 ile bölünebilme birler basamağı 0 ya da 5'li 0 alamam. O zaman 5'e 5 almam gerekiyor. Şimdi C, B aynı sayıları alamaz. Çünkü birbirinden farklı diyor. O zaman şimdi ortak olanlar şu ikisi 5'e, bu 12'ye bölünebilir. Çünkü C'ler burada ortak. Şimdi bu demek 4 ile 3'e bölünmesi gerekiyor. Şimdi ABC sayısı işte BAC sonra AC B'ye göre yazarım. Şimdi burada C'nin değeri 5 olur dedik. C'nin değeri 5 olur. C kesin 5'tir. Sonra şimdi bu kısım için ACB 12 bölmesi gerekiyor. Yani 4 ve 3. 4 için son iki basamağı. Şimdi 5'i 4'e böldüm 1, 12 olabilir veya 16 olabilir. Ya da şunu aşağı yazalım. İşte 6 olabilir. Yani 52 olabilir veya 56 olabilir. Şimdi 5, 2 için baktığımda 3'e de bölmesi gerekiyor. 5, 2 daha 7, 2 eklesem 9. Sonra 12 olması gerekiyor. 5, 2, 10, 5 eklesem sonra 3 daha artır 8 yazarım. 6 için 6, 10, 10, 11, 1 eklesem 12 olur. Sonra 15 için 4 eklerim. 3 ekle daha 7. Sonra şimdi burada 2 değerini alamaz. Çünkü 252 aynı olur. 552 aynı değere çıkar. 852 olabilir. Yani demek ki ACB değeri için 852 olabilir. Sonra 156 olabilir. Evet. 456 olabilir. Sonra 756 olabilir. A'nın değerini istiyor. 4 tane değer vardır. 7. soru. Ahmet'in A1B TL parası vardır. Eğer 23 TL'si daha olsaydı tüm parasıyla tanesi 45 TL olan kalemlerden yeterli sayıda alabilecekti. Demek ki şimdi A1B'ye 23 TL eklediğimde 45'e tam bölünen bir değer oluyor. O zaman 45 dediğim yani 9 ve 5'e tam bölmesi gerekiyor. A1, B 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı bir doğal sayı olduğuna göre AB toplamı. Şimdi şöyle düşünelim. Demek ki A şimdi A1 B artı 20 artı 3 şeklinde yazsam. 20 eklediğimde A3 B sayısı artı 3 ekledim. Şimdi bu sayı 5'e bölmesi için birler basamağı ya 0 ya da 5 olması gerekiyor. 2 yazsam 3 eklediğimde 5, yani şöyle bir sayı olur. A3 5 sayısı. Şimdi B yerine burada ne yazmıştım? 2 yazmıştım. Şimdi sonra şu durumda 9 için bu sefer A yerine 1 yazmam gerekiyor. 5, 3 daha 8, 1 ekledim 9. Demek ki 112 olur. Ama rakamlar birbirinden farklı dediği için bu değeri alamam. Çünkü birebir değeri geldiği için. Şimdi sonrasında 7 yazsam buraya topladım. 3 ile ekledim. A 40 sayısı olur. Çünkü 7, 3, 0, 1, 3, 1, 4 A olur. A yerine o zaman 5 yazmam gerekiyor. B yerine 7 yazmıştım. A yerine de 5 yazmıştım. 517 olur. Evet. 5 ve 7 değerlerin toplamı. 8. soru. A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 3 basamaklı A, B, C doğal sayısının 3 ile bölümünden kalan A. Yani A, B, C'nin toplamı 3'ün katı ve A fazlası. Sonra 5 ile bölümünden kalan B. Yani 5 ile bölündüğüm birler basamına bakıyordum. Demek ki C 5'e bölündüğünde kalan B geliyor. Şimdi o zaman ABC sayısı için ABC sayısı için. Şimdi diyelim ki C 7 olursa 7'yi 5'e böldüm. B 2 kalanını verir. Yani B'ye de 2 yazarım. Şimdi topladığımda bunları 7 2 daha 9 tam bölünür. Zaten A direkt kalan olduğu için A yerine 1 yazsam demek ki 1 kalanını direkt verir. Bunları topladığımda 10 değerini. 9. soru. Bir lisedeki öğrencilerin okulun kaçıncı katında TYT sınavına girecekleri aşağıdaki biçimde belirleniyor. 3 basamaklı doğal sayılardan oluşan okul numarası 3 ile tam bölenler 3. katta, 4 ile tam bölünenler 4. 5 ile tam bölünenler 5. Okul numarası 43A olan Ayşe'nin yalnızca 4. katta, okul numarası A7B olan Bayhan'ın ise 3. veya 5. katta sınava girebileceği bilindiğine göre. Demek ki A7B hem 3'e hem 5'e bölünen, 43A sayısı sadece 4'e bölünen. O zaman yazalım. Şimdi demek ki 43A için ne yazabilirim? Şimdi 4 için son 2 basamağıydı. Şimdi 32 olsa tam bölünür veya 36 olsa tam bölünür. Demek ki A yerine 2 veya 6 yazabilirim. Şimdi diğer duruma baktığımda A 7 B sayısı için 2 ve 6 olma durumuna göre bakalım. Şimdi 2 olursa 7 2 daha 9 tam bölünür. O zaman şu B değeri 3 olabilir, 6 olabilir veya 9 olabilir. Sonra 6 için baktığımda 6, 12, 13 sadece 5 değeri yazılabilir. Şimdi şu sayı aynı zamanda 5'e de bölünmesi gerekiyor. 5 için birler basamağı 0 ya da 5 olanı kabul ederim. O zaman şu değer gelmez. Yani sadece o zaman 6, 7, 5 olması gerekiyor. Demek ki A'nın 6, B'nin 5 olması gerekiyor. Toplamı da 11. 10. soru. Ada, Burak ve Cemre içinde 2'den 8'e kadar rakamlarla numaralandırılmış 7 topun bulunduğu bir torbadan aynı anda birer top çekerek oyun oynuyorlar. Bir oyuncunun çektiği topun numarası 3 oyuncunun çektiği toplam numaraları toplamını tam bölüyorsa oyuncu oyunu kazanıyor. Ada 4, Burak 5, Cemre 6 numaralı topu çekerse oyunu Burak kazanıyor. Yani şöyle şunların toplamı 15. İşte hangisine tam bölünür? 5'e tam bölünür. O zaman oyunu Burak kazanıyor. Ada 3, Burak 7, diğeri de X topunu çektiğinde oyunda hiç kimsenin kazanmadığına göre Cemre hangi topu çekmiştir? Şimdi diyelim ki diğeri de 7, 10, 10 artı X olur. Şimdi diğeri eğer 2, 4, 5, 6 ve 8 durumuna göre bakalım. 2 alsa 7, 10, 12, 14, 15, 16 ve 18. Şimdi 12 olursa 3, 7, 2'den bölünür. Sonra 4 olursa 7, 3, 4 bölünür 7 için. 15 olsa zaten yine tam bölünür. 16 olsa 7, 7, 3, 6 değeri gelir. 18 olsa 7, 3, 6, 6 için bölünür. O zaman 16, eğer 6 numaralı topu çekerse o zaman oyunda kazanan olmaz. 11. soru. 1'den 6'ya kadar rakamlar birer defa kullanılarak iki basamaklı 3 doğal sayı oluşturuluyor. Oluşturulan bu sayılardan 3 ile tam bölünen her sayı için Ahmet, 4 ile tam bölünen her sayı için Bülent, 5 ile tam bölünen her sayı için Canan 1'e puan kazanıyor. Şimdi şöyle bakalım. Örneğin oluşturan işte 16, 24, 35 için 3'e bölünen 4'e bölme durumu, 5'e bölünme durumlarına göre yazılmış. Şimdi baktığımda şöyle 3 tane sayı gelir. Burada işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarını kullanırım. Şimdi 5 rakamı için kullandığımda ve bunları birer defa kullandığımda şimdi demek ki o zaman Canan için 1 puan. Çünkü sonu 5 ile biten bir tane sayı tek olur. Şurada yine 1 puan gelir. Şimdi şuraya ben 1 yazsam 15 aynı zamanda 3'e de tam bölünen bir sayı haline geldi. Şimdi 2, 3, 2, 3, 4 ve 6 kaldı. O zaman 24'e 36 yazabilirim. 24'e 36. Şimdi yine 3'e de aynı zamanda bölünsün. O zaman 4 yazmam gerekiyor. 45 oldu. Şimdi 45 yazdım. 1, 2, 3, 6 oldu. 12 ve 36 bu sefer yazsam hem 3'e de bölünür aynı zamanda. Şimdi ikisine baktığımda ortak olan 36'dır. O zaman 36 kesin vardır. 12. soru. Her katında 50 oda bulunan 5 katlı bir oteldeki odalara aşağıda gösterilen sisteme uygun şekilde 3 basamaklı doğal sayılardan oluşan kapı numaraları sırasıyla veriliyor. Şimdi odanın bulunduğu kat numarası, oda numarası BC. Bu otelde rakamları sıfırdan farklı ve B artı C tam bölünen çift kapı numarasına sahip olan odalarda balkon bulunmaktadır. Yani 312 gibi. Şimdi en büyük olanı istiyor. Şimdi 5 katlı dediğine göre 550 550 yazsam çift olur. Şimdi 550'den bir aşağıya geldim. 548. Sonra 546 bu şekilde gider. Şimdi buraya baktığımda 0 olmaması gerekiyor. Rakamlardan 0 olmaması gerekiyor. Şimdi 8, 10, 12. Şimdi bu 12'ye bölünmesi gerekiyor. Şimdi 12 için 4 ve 3'tü. Şimdi 4'e böldüğümde son 2 3'e bölünüyor mu? 8, 10, 12 tam bölünür. 5. Hayır, bu tam bölünmedi. Şimdi 6, 10. Bu 10'a bölünmesi gerekiyor. 10 için son basamağı, yani bu da bölünmedi. O zaman 544'e geldim. 4, 4, 8. 8'e bölünüyor mu? 544'ü 8'e böldüm. Şimdi 8'e böldüm. 6 dedin 48, 2, 4, 6, 64, 8 oldu. Yine tam bölündü. Sen 544 rakamlar toplamını istiyor. 5, 9, 13.